Herhangi bir bankada e, param var.
Hı hı.
Bankanın ismini söylemek istemiyorum.
Çok daha güzel olur.
Şimdi bu e, parayı e, bankada altına çevirsem olur mu?
Hı.
Dinen uygun mudur?
Altın hesabına çevirmek istiyorsunuz, öyle mi?
Evet.
Yani bu şey
Evet.
Buyurun hocam.
yapabilir miyim?
Altın hesabı yalnız altın vermiyor. Yani işte e, belirli bir zaman gidiyorsun işte eğer altın düşmüşse altına göre hesaplayıp veriyor. Eğer altın yükselmişse ona göre hesaplayıp veriyor. Altın yok bankada.
Hı.
Mehmet Bey, beni duyuyor musun?
Evet hocam.
Ee, şimdi e, paranızın bulunduğu banka faizli işlemleri yapıyor mu?
Yapıyor hocam.
Yapıyor. Siz bu e, altınlarınızı faizli banka hesabına mı yatırmak istiyorsunuz?
Evet zaten yani param orada duruyor.
Hı.
Paranız duruyor. E, altınınız da yani şöyle iki çeşit hesap var. Bir emanet, altın emanet hesapları var bankalarda.
Evet.
Bir de normal yatırdığınızda o paranızı değerlendiren hesaplar var. Sizin anladığım kadarıyla emanet hesabı değil.
Evet hocam.
Evet.
Öyle mi?
Evet hocam.
Tamam, anlaşıldı.
Peki. Teşekkür ederiz. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Evet, burada hocam yatırılan para altına endekslenerek e, depolanıyor.
Anladım.
Bu şekilde muhafaza ediliyor. Ama ortada bir, bir altın yok yani. Verin benim altınımı dediğinizde altın verilmiyor.
Evet, anladım. Yani bizim fakihlerimiz e, altın hesapları için genellikle şöyle bir yaklaşım sergiliyorlar. Eğer banka istediği zaman, yani yatırımcı istediği zaman altınları fiziki bir şekilde ona teslim edebiliyorsa bu şekilde e, bu şekilde yatırmanın caiz olduğunu söylüyorlar.
Hı hı.
Ancak fiziki olarak bulundurmuyorlarsa, altını fiziki olarak bulundurmuyorlarsa bunun caiz olmadığını bizim fakihlerimiz, çağdaş fakihlerimiz söylüyor. Ancak şunu da ifade etmek isterim ki e, faiz esaslı bankalarda bu şekilde bir hüküm var idiyse de faiz esaslı bankalarda yatırımların değerlendirilmemesinin daha uygun olduğunu, olacağını söyleyebilirim.
Hı.
Faiz esaslıdır. E, mantığı, kurgusu faizledir. İşi kendine. Ancak dini açıdan e, kardeşlerimizin faiz esasıyla çalışan bankalarda paralarını değerlendirmemelerinin daha uygun olacağını söyleyebilirim.